Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Doğuş Otomotiv hisse senedi hakkında konuşacağız. Doğuş Otomotiv günü yüzde sıfır nokta altmış ikilik geri çekilmeyle iki yüz yirmi üç lira on kuruş bantlarından kapatmış oldu. Ee, burada teknik analizine baktığımızda saatlik açısından nötr bir tablo bizleri karşılıyor. Hareketli ortalamalarda al sinyali görüyoruz. Teknik indikatörlerde nötr bir tablo bizleri karşılıyor. Günlük tabloya baktığımızda güçlü al bölgesinde hareketli ortalamalar al sinyali verirken teknik indikatörlerde güçlü al bölgesindeyiz. Haftalık tabloda iki metrikte de güçlü al bölgesinde ve aylık tabloya baktığımızda nötr bir tablo var. Hareketli ortalamalar güçlü al sinyali verirken teknik indikatörde sat sinyali görüyoruz ve burada ikisini birleştirdiğimizde özet olarak nötr bir tablo bizleri karşılıyor. Grafiğe geçtiğimizde E, biliyorsunuz sizlere daha önceki videolarımızda e, bilgilendirmeye çalışmıştık. R S I tarafına baktığımızda seksen iki seksen üç seviyelerine kadar ulaşmıştı ve bu bölgelerin artık riskin yüksek olduğu seviyeler olarak e, değerlendirilebileceğini söylemiştik. Ve sonrasında ne oldu? Her ne kadar burada e, Doğuş Otomotiv tarafında sadece yaşanmasa da genel olarak BIST yüz endeksinde e, bir geri çekilme görmüş olsak da burada bir düzeltme geldi. Yani genel olarak borsada bir düşüş yaşandı ama Doğuş e, Otomotiv'de yine bundan etkilenmiş oldu ve R S I tarafında baktığımızda burada bir düzeltme gördük ve kırk dokuz elli bantlarından bir tepki aldı. E, sonrasında ne oldu? Bugün itibariyle önemli bir direnç noktası olan iki yüz yirmi dört lira seviyelerinin üzerinde bir kapanış görmedik ama e, bu seviyelere yakın iki yüz yirmi üç lira seviyelerinden bir kapanış yaptığını görüyoruz. Burada bizim için önemli nokta iki yüz yirmi dört lira seviyeleri ve üzerinde kapanışın artması. Bunu sağladığımız takdirde bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz bölge iki yüz kırk lira seviyeleri olabilir. Bu seviyelerin de yukarısına baktığımızda belki ara direnç olarak bahsedebileceğimiz bir iki yüz elli altı seviyeleri olabilir. Bu noktaların da yukarısında yine iki yüz seksen beş seviyeleri güçlü bir direnç noktası konumunda. Eski zirve noktası olması sebebiyle daha öncesinde pek çok kez direnç olarak çalışan bir sev-, e, seviyeler olması sebebiyle e, iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı bantları arasına dikkat etmemiz gerekecek. Ama kısa vadeli baktığımızda ilk etapta iki yüz yirmi dört seviyesini güçlü bir şekilde kırması lazım. Biraz daha yukarısında iki yüz kırk lira seviyeleri yine önemli direnç noktalarımızdan. Onun dışında bir de BIST yüz endeksimize bakalım isterseniz. Endekste de görebileceğiniz üzere yine keskin bir geri çekilme görmüşüz. R S I tarafına baktığımızda burada da yetmiş üç yetmiş dört seviyelerine kadar yükseliş gelmiş ve ardından bu bölgede zaten bir geri çekilme yaşandı. Şimdi burada BIST yüz endeksi içinde dokuz bin yedi yüz bölgesi bence değerli. Bu seviyenin yeniden kazanıldığı senaryoda artık on bin bölgeleri bir sonraki hedef noktalar olabilir. Ee, bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz noktalar olabilir. Destek olarak baktığımızda, e, ortalama dokuz bin bölgesinden bir tepki aldığını görüyoruz. Kapanışı en azından baktığımızda dokuz bin bölgesi üzerinde yapmış ve bu seviyeden kademe kademe yükseliş gelmiş. dokuz bin dört yüz elli dokuz burada yine güzel bir şekilde destek olarak çalışmış. Ee, burada bizim için kısa vadeli baktığımızda dokuz bin dört yüz elli dokuz bölgesi bir destek noktası, dokuz bin yedi yüz ise bir direnç noktası konumunda. Dokuz bin yedi yüzün üzerindeki kapanışlar sonrasında bir sonraki hedef bence on binde seviyeler olabilir. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.